Merhaba, sizlere bu videomuzda evde yapabileceğiniz el kaslarınızı kuvvetlendirecek egzersizlerden bahsedeceğim. El kaslarının kuvvetlenmesi ev işinde çalışanlar, örgü örenler ve bilgisayar kullananlar için oldukça önemlidir. El kaslarınız kuvvetlendiğinde ağrı, uyuşma, karıncalanma gibi durumlar yaşama olasılığınız azalacaktır. Şimdi el bileğimizin üst grup kaslarını, arka yüzündeki kasları kuvvetlendirmek için dumbbell yardımıyla el bileğimizin altına bir destek koyarak bu hareketi yapacağız. Kendimize doğru şöyle çekiyoruz. Burada beş saniye tutmaya çalışacağız. Ben biraz aşağı iteceğim. Tutmaya çalışalım. Örnek olarak göstereceğiz. Buradaki kasın kasılması gerekecek. Bunu beş saniye tutarak on tekrarlı ve günde üç set halinde yapabilirsiniz. Bir diğer hareketimiz, elimizi terse çeviriyoruz. Elimizin iç yüzü yukarı bakacak şekilde. Yine kendimize doğru çekerek böyle beş saniye tutmaya çalışacağız. Şuradaki kas grupları kasılacak. Bu hareketi de gene günde on tekrarlı ve üç set halinde yapabilirsiniz. Ön kolumuzun ön yüzünü germe hareketine geçtik. Şimdi bu hareketi yapmaya çalışalım. Şurada gerilim sağlanacak. Yaklaşık bu hareketi yine on saniye tutmaya çalışacaksınız. Günde beş tekrarlı uygulayabilirsiniz. Şimdi ön kolumuzun arka yüzünü yapacak şekilde germe yapacağız. Parmaklar yukarı bakacak şekilde elimizle destekleyerek parmağımızı kendimize doğru çekiyoruz. Tüm parmaklarımızı. Buradaki kaslar gerilecek. Bunu on saniye tutacağız ve gün içinde beş tekrarlı uygulayabilirsiniz. Diğer hareketimiz elimizin baş parmak hizasına doğru götüreceğimiz hareket. Yine elimizi kapatıyoruz lastik bantla. Aksi yönden ben tutacağım. Örnek olarak gösteriyorum. Elimizi baş parmak hizasına doğru götürüp burada beş saniye tutuyoruz ve yine bu hareketi on tekrarlı günde üç set halinde yapabilirsiniz. Şimdiki hareketimiz elimizin serçe parmak hizasına lastik bant geçirerek yana doğru açarak yapacağımız bir hareket. Diğer elimize de aksi yöne doğru biraz çekeceğiz ki direnç sağlasın. Şimdi elimizi dış yana doğru serçe parmak hizasına doğru çevirerek beş saniye tutuyoruz. Burada dirsek ve omuz hareket etmeyecek. Bu hareketi yine günde on tekrarlı ve üç set halinde yapabilirsiniz. Şimdi elimizin el kavrama kuvvetini geliştirmek için top sıkma hareketi yapabiliriz. Bunun için biz bir halka kullanacağız. Dirençli bir halka. Elimizin içine ayasını koyuyoruz. Bunu kuvvetlice sıkacağız ve beş saniye bu hareketi tutarak tekrar bırakarak on tekrarlı günde üç dört set halinde yapabilirsiniz. Gösterdiğim egzersizleri doğru ve düzenli uyguladığınızda el kaslarınız kuvvetlenecek ve günlük hayatınızda daha rahat bir şekilde elinizi kullanabildiğinizi fark edeceksiniz.
Burada sizin için önemli olan nokta ise egzersizleri arttırarak devam etmenizdir. Unutmayın ki burada anlatılan egzersizler evinizde uygulamanız için gösterilen temel düzeyde hareketlerdir. Daha etkili bir terapi için fizyoterapist eşliğinde çalışmanızı öneririm. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve sormak istediğiniz soruları yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.